Merhaba, endokrinologlar da dahil olmak üzere birçok kişiden farklı bir şey duyduğunuz konu. Hashimoto tiroiditinde iyot kullanımı var mıdır, yanlış mıdır, ne olmalıdır? Kendi bakış açımı söylemek isterim. Eğer çok miktarda iyot birdenbire alınırsa antikorları pozitif olan bir insanda Hashimoto'nun gelişmesi hızlanabilir. Bu konuda hepimiz mutabıkız. Dolayısıyla çok miktarda iyot alımını önermiyoruz. Ama bir yandan da eğer bir insan yeterince iyot almazsa tiroid bezinin ham maddesini almamış oluyor. Ve bizim ülkemizde insanlara iyot ulaştırmanın en kolay yolu tuzun iyotlanması olarak seçilmiş ve 2000 senesinden beri tuzlarımız iyotlu. Yani eğer bir Hashimoto hastası iyotsuz tuz kullanmaya kalkarsa bu sefer de iyot eksikliğinden ötürü sorun yaşayacaktır. Üstelik eğer ilaç kullanmakta olan bir insansa zaten kullandığı ilaç da iyottan oluşan bir şeydir. Çünkü tiroid hormonu zaten biraz önce de belirttiğim gibi iyotla oluşturulur. Yapısında iyot vardır. Bu ne demek? Özetle birdenbire çok miktarda iyot kullanılmayacak. Günlük hayattaki tuz eğer sakıncası yoksa başka bir sebeple iyotlu tuz olarak kullanılacak. Aynen genel toplumda olduğu gibi. Hepinize iyi günler dilerim.